Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Defne TOPCU, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kedi çimi, nohut, fasulye çimlendireceğiz. Fasulye ve nohutları papağanlar seviyormuş. Biliyorsunuz ki bizim bir tane patronumuz var. O da bir papağan. Kedimize de paspasına da böyle kedi çimi çimlendireceğiz. Malzemelerimiz olarak bir kabımız var. Nohut ve neydi anne?
Nohut ve fasulyemiz var arkadaşlar.
Ve kedi çimimiz var. Pamuklarımız var ve suyumuz var. İsterseniz papağanınız ve kediniz varsa ya da kediniz ya da aile ya da papağanınız falan varsa bunları çok seviyorlarmış. Biz de bunu deneyim olacağız. Şu seviyorlar mı bilmiyoruz. Yeni öğreneceğiz. Değil mi anne? İlk defa deniyoruz.
Evet arkadaşlar, evet arkadaşlar. Şöyle normalde kedi çimini biliyorsunuz. Zaten sokakta yaşayan kediler çim yiyorlar.
Çim yiyor. Ama bir dakika.
Ama bizimki evde beslendiği için çim yok.
Anne ben söyleyebilir miyim? Arkadaşlar bizim ev kedileri çim yiyemiyor. Neden diye sorarsanız çünkü evde çim olamıyor. Olursa da şeylerin yaprağı oluyor ve onlar da bir bitki olduğu için olmuyor.
Lezzetli olmuyor.
Evet, bu daha lezzetli diye umuyoruz. Ve böyleymiş kedi çimi görüyorsunuz. Kedi yiyor. Ben ilk önce kedisini açmak istiyorum.
Sen nasıl istiyorsan. Ama istiyorsan önündeki daha böyle kalabalık duruyor.
Arkadaşlar diyor ki
İstiyorsan onu yapalım, bir kaldıralım onu.
tamam. Nasıl yapacağız ben bunu bilmiyorum.
Şimdi ilk başta bir tane kat pamuğu koyuyoruz.
İkinci katı niye getirdin?
Onu da üstüne koyacağız.
Hı, tamam.
Onu içine bir yay bakalım.
Arkadaşlar bunu özellikle kestik.
Evet. Kabımıza uyumlu olsun. Kabımızın kapalı olmasını tercih ettik ki şöyle daha sıcak olur. Çimlenmesi daha kolay olur diye.
Şimdi bunları mı dökeceğiz?
Şimdi yarısına nohutu, yarısına fasulyeyi koyacaksın Defne. Onlar biraz karışmış. Sen artık o karışıklığı giderirsin. Değil mi? İnşallah da güzel olur. Beğenirler. Bakalım şeyden kuşkum yok. Paspastan. Paspas yer diye düşünüyorum.
Papağan.
Papağan da yer. Çünkü normalde insanların bile böyle çimlendirilmiş yiyecekleri yemesi çok faydalı oluyormuş. Ve lezzetli oluyormuş. Bence papağan da yer gibi geliyor bana.
Kedi de yer.
Evet, hem lezzetli olmasının yanı sıra şeyi de çok ne onun adı?
Anne aralıklı mı olsun?
Sağlıklı.
Aralıklı mı olsun yapışık?
Evet, biraz aralıklı olabilir. Yani yarısını fasulye koyacağız, yarısını nohutu koyacağız.
Böyle mi? Anne böyle iyi mi?
Evet, öyle de olur. Biraz açabilirsin aralarını.
Anne ben.
Böyle biraz dağınık dağınık koyabilirsin.
Evet, yapabilirsin.
Şöyle şöyle, zaten bol yerimiz var.
Fark etmez. Evet, bol yerimiz var. Yani yarısı fasulye, yarısı nohut. Yani kendi karışsalar da bir şey olmaz.
Değil mi?
Zaten çimlerini, evet, çimlerini keseceğiz zaten.
Güzel görünsün diye.
Onlara ikram edeceğiz. Şöyle. Yazın da bahçeye nohut diyorum. Fasulye ekerken, domates ekerken, biber ekerken videoları çekeriz ha Defne?
<laughs> Köydeki bahçemize falan.
Evet. Defne.
Ay.
Şimdi. Nohut ve fasulye zaten kendileri de başlı başına çok çok yararlı ve çok lezzetli oluyorlar, değil mi Defne?
Ve çok yakın arkadaşlar. Ve arkadaşlar yakın arkadaşlar.
Evet, çok yakın. Evet.
Pamuğun içinde bu hiç görünmüyor.
Evet. Avucunu al Defne, onları öyle.
Ne, bunlar önemli değil.
Evet, değil.
Anne bunlar biraz büyük olduğu için şey oldu.
Hiç önemli değil.
Çok aralıksız olsa fark etmiyor ki.
Şu aralara da koy. Heh. Evet, o kalanları da şöyle öbür boşluğa koy.
Tamam. Şimdi bunun üstüne kapatalım.
Tamam. Evet.
Önce su mu dökeceğiz?
Üstüne koy. Sonra koy. Ondan sonra dökeceğiz. İyice ıslatacağız onu.
Ay. Bismillah.
Evet. Bismillah.
İnşallah olur, bunlar boşa gitmez. Çok tasarruflu. Aa!
Hiç önemli değil. Dök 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 dök.
Hepsini mi?
Dök, her tarafına dök.
Hepsini döküyorum.
Hı hı. Hepsini dök ki yemlen. Şunu kapat. Kapağını kapatınca oradaki su da oraya akar.
Anne peçete.
Hiç önemli değil.
Şurada peçete var arkadaşlar. Ben bir getireyim.
Ben de şunları şöyle bir bakayım nasıl yaptı Defne. Defne, sence güzel olacaklar mı?
Yer gerekiyor. Bence güzel gözükecek diye düşünüyorum.
Evet. Evet. Şimdi bunu her gün takip edeceğiz arkadaşlar. Gelişim videolarını da sizinle paylaşacağız.
Anne şunu çöp olarak kullanabilir miyim?
Tabii kullanabiliriz. Şimdi sıra geldi.
Kedi çimimize. En heyecanlı kızım.
Şeyimizinki neydi onun adı?
Kedi çimimize.
Patronumuzunki hazır.
Evet arkadaşlar, en heyecanlısı bu.
Şöyle arkadaşlar. Şöyle, o da yanında dursun.
İlk önce
Şöyle bardağın yerine koy Defne.
bardağı da çekenmiş bir çarpmayalım, bir şey olmasın.
Hı, tamam.
Arkadaşlar diyor ki çim tohumları özel toprak file kullanılır. Paket düz tutarak, aynı düz derken böyle mi diyor, böyle mi diyor?
Şöyle, şöyle.
Böyle.
Yere koy.
Böyle mi diyor?
Evet, düz. Heh.
Diyor ki paketi düz tutarak hafif bir şekilde çalkalayınız.
Çok hafif oldu gerçekten.
<laughs> Hafif bir şekilde çalkalayınız. Pakette
Paketi açın diyor.
belirlenen kısım şurası arkadaşlar. Heh.
Hı, oradan dikkatlice açın diyor.
Ben hiç böyle bir paket açmadım. Böyle şey yırtışlı yırtışlı oluyor ya böyle.
Hı hı. Ha, oradan belli miyim zaten?
Belliymiş zaten.
Tamam.
Yeni mi gördün anne?
Hı hı.
Ben görmüştüm zaten bunu. Şöyle direkt açıp kesebiliriz bu arada.
Evet.
Aa, bu ne?
Oo, Defne.
Dur şuradan talimatına bak.
Sonra fileyi iki...
<gasps> Yırtıldı.
Nasıl? Fileyi iki elinle tutacaksın ve çekeceksin. Bakayım be.
Fileyi iki eline tutacaksın ve çekeceksin.
Ver.
Şöyle direkt açsak ne olur?
Ver bir bakayım ben.
Annem baksın bakalım annem.
Bakayım arkadaşlar ben bir.
Evet arkadaşlar bir de sizinle sohbet edelim. Gördüğünüz bu oldu. Bence çok tatlı. Aa, biz anaokulunda bundan yapmıştık.
Hı hı.
Çimlendirmiştik. Bence çok tatlı gözükecek şimdi. Her gün ben bunları masal anlatacağım.
Hı, şöyle.
Ha, file tutup çekiniz diyor ama.
İki elinizle tutunuz ve çekiniz diyor. Sonra bunu böyle yapacağız ki şey olsunlar. Ne oluyor?
Ona toprak ekmeyeceğiz mi?
Yok, bu zaten bunun içinde bu toprağın.
Ha, İçinde toprak mı var?
Hı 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 hı.
Çok ilginçmiş arkadaşlar. İlk defa böyle. Davul ve zurna gelin. Annem bir şeyler yapmaya çalışıyordu.
Evet arkadaşlar, biraz karışık oldu. Bunu niye böyle yapmışlar anlamadım.
Anne ben istiyorsan ben yapayım.
Dur bir dakika.
Arkadaşlar bu arada burada teyzem varmıştı. Onu açınca bayağı bir dalgalandı. Taradım taradım. Sulu taradım da olmadı. Tarağı su döktüm. Böyle.
Hı. Şöyleymiş. Ha. Ha, anladım. Anladı anne, anladı.
Bravo ya arkadaşlar.
Of, süperim. Anne anladı arkadaşlar.
Anne alkış.
Hemen size verecek. Sen arkadaşlarla konuş Defneciğim.
Arkadaşlar annem bravo diyorum.
Ha?
Bravo diyorum anneme.
Bravo bana. <laughs> Ben nereden bileyim Defne? Hiç böyle bir şey hayatımda görmemiştim.
Çok zekisin anne ya. Çok zekisin ya.
Hı. Al.
Ben sanki çok gördüm.
Şimdi Defne şu çiçeğin suluğunu versene, ona çok az bir miktar su götürelim, koyalım. Şeyin bozulmaması için önemliymiş çünkü o. Yapısının.
Bakayım anne.
Şunları da içine at.
Bunlar çok önemli anne, 2-3 tane.
Olsun, düştü ya.
Fırla.
Sen otur arkadaşların karşısına, onlarla sohbet et. Ben de suyu doldurup geleyim Defne.
Arkadaşlar ben şey Arkadaşlar ben şuradaki de alayım. Arkadaşlar böyleymiş. İçini açtı ve
Evet.
şey döktü.
Şimdi az konulacakmış.
Pakette şuralara kaldır. Aa! Arkadaşlar benim sakarlıkıma ne diyorsunuz? Gerçekten. Bence kedilerimiz bunu çok sevecek diye düşünüyorum. Arkadaşlar arada ben de toplayayım.
No. Şimdi ben suyumuzu doldurdum Defneciğim.
Anne ben de döktüm.
Hiç önemli değil. Sonra alırsın. Defne bunun içindeki biraz suyu şu pamuğun yanında şeyler kaldı. Kuru yerler kaldı. Orayı bir ıslat bununla.
Ha. Buna dökmeyeceğiz mi?
Ha, şöyle doldur.
Şuna dökmeyeceğiz.
Ona da dökeceğiz.
Aa, içine bir şey girmiş.
Tamam, önemli değil. Hadi gel. Şu kuru olan şey, elinle elle bir kuru olan yerlere güzelce şey dök. Islat. Anlatabildim mi? Hı.
Hı. Ben bir her tarafa dökeyim.
Hayır, kuru olan yerlere dök. Kenarları kuru kalmış.
Ay. Şöyle, şöyle, şurası kurudu.
Hı. Hadi. Hı.
Hayır, hayır, hayır.
Tamam. İçinde biraz su kaldı değil mi onun? Tamam.
Anne şura olmadı ya.
Tamam. Onu gene zaten sürekli sulayacağız. Ben onun içine biraz fazla su koyduğum için.
Tamam oldu. Buna da mı dökeceğiz?
Evet, şimdi ona çok az dökeceğiz. Böyle gıdım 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 gıdım
Gıdım gıdım.
dökeceksin Defne.
İçine bir şey girmiş ya.
O zaten içinde onlar vardı.
Bak.
Evet. Baştan başlayıp böyle sulayacaksın. Ha?
Dur şura olmadı. Tamam. Şurada yapayım. Dur içinde biraz su kalsın, şura olmadı.
Tamam. <laughs> Tamam, o zaten ıslanabilir.
Aa, çok değişik bir şey kokuyor.
What?
Evet. Şimdi oldu herhalde değil mi Defne?
Oh.
Tamam, o zaten o pamuktaki şey bayağı bir nemli kalacak.
Tamam.
Bunun da üstünü kapatalım istersen şu şeyimizin.
Evet, kapatalım, içine bir şeyler girmesin.
Toz girmesin. Heh, öyle.
Şuradan giriyor.
Da girsin, o önemli değil. Nefes alsın, biraz sıcaklık versin diye. Evet arkadaşlar.
Videomuzun sonuna geldik. Şunu da kapatalım.
Şimdi bunu böyle noktalıyormuş gibi gözüküyor. Bu videomuz burada bitecek. Ama biz bunların çimlenmesini
Arkadaşlar bir sonraki videoda yapacağım.
bir sonraki videoda yapamayız. Çünkü onlar bir hafta falan alacak. Onları biraz böyle küçük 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 videolar attıracağız.
He, o zaman bu videoda yapacağım.
Videolayacağız. Evet, sonrasında şey yapacağız. Onu ayrı bir video olarak koyacağız.
Bunu ayrı...
Bunu bir ayrı video. Bunu yaptık. Bunlar böyle yapılıyor. Sonrasında bunların gelişimlerini göstereceğiz.
Ha, ben de öyle diyorum.
Evet.
Ben de öyle diyorum.
Evet. Aynı yerde buluştuk seninle Defneciğim.
Arkadaşlar o zaman kendinize çok iyi bakmayı, videolarımıza destek atmayı, tintine basmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.
Ben de sizi çok seviyorum.
Bay bay.